Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün neyi fark ettim? Daha doğrusu aklımdaydı, biliyordum arkadaşlar da. Beni bir abi yanılttı o konuda. Depoyu motorla neredeyse aynı hizaya koyduk. Bu sayede de benzin çekmekte zorlanıyor. Hatta yokuşa geldiğimizde depo arkada olduğu için daha çok sıkıntı çekiyor yani depodan benzini çekemeyince istop ediyor arkadaşlar. Dışarı lan dürzü. Kapıyı açıyorum diye bak bak bak. Dışarı. Çabuk. Buraya girmek yasak. Tel örteyim. Şimdi tel ne diyecektim arkadaşlar. Depo arkada kaldığı için dediğim gibi istop ediyor. Bugün hava ayarı da yaptım. Benzin ayarı da yaptım. Hala istop ediyor. İstop etmesinin de sebebi bugün yeni aklıma geldi. Lan dedim depodan benzin adam akıllı gelmiyor. Yoksa niye istop etsin her şeyi tam takır yerinde. Nasip olursa onu ayarlayacağım. Yalnız arkadaşlar onu yapmam için römorku da aşağıya tekrardan indireceğim. Hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Gerekirse motora denk gelen yerini keseceğim römorkun. Römorkun içinden şöyle bir saç kapatırım üstüne motorun. Yoksa adını siz getirin. Çok böyle hani bu tofaşların arkasını kaldırırlar kaldırırlar da ön tarafını indirirler ya arkadaşlar. <laughs> Aynı öyle oldu. Biraz da böyle virajlarda olsun, bir tek arka tekerin biri düşüp sonra biri düştüğünde de çok sıkıntı yaşıyorum. Uğraştırıyor yani. Çok ağam şahım değil ama yine de uğraştırıcı bir şey. Bence onları indirelim arkadaşlar. En güzel o olacak. Zaten bakın motorla aşağıda kaldım. Normalde cayır cayır çeken motor neden çekmiyor? En son aklıma hava ayarını yaptım, benzin ayarını yaptım. Kızım niye çiş yapamıyorsun sen? He, sabahtan beri uğraşıyorsun. Size bir süt getireyim de süt için de bozsun sizi. Hava ayarını yaptım, benzin ayarını yaptım. Adını siz getirin. Benzin gelmiyor yani. Başka alternatif kalmadı. Onu da yapacağız inşallah. Bu arada arkadaşlar bir tane akrabam var benim. Dedi ki İbo dedi böyle böyle. Bende bir köpek var. Hatta kendim gittim gördüm.
Bizim hançer gibi bir şey. Hançeri de çok anımsatıyor arkadaşlar. Güzel bir kangal. Gerçekten çok güzel bir kangal. Sivas'tan getirmişler. Zamanında küçükken. Ya hançer! Ne oluyor? Dürzü. Lan bir sürü verdim ya lan. Zibidiler. Lan emin olun arkadaşlar, aç olduğundan değil. Kıskandığından birbirlerine şey yiyorlar. Zibidiler. Sivas'tan getirmişler arkadaşlar. Nasip olursa onun videosunu da çekeceğim size. Alalım mı almayalım mı hesabından. Ama gerçekten köpek benim hoşuma gitti. Neden veriyor onu da söyleyeyim. Orada bisikletlilere falan şey yapıyormuş, sıkıntı yapıyormuş. O yüzden zapt edemiyorlarmış arkadaşlar. O yüzden veriyor. Nasip olursa bir size de videosunu çekerim. İlk önce şu motorun orayı da bir bitirelim bugün de hayırlısıyla. Geç olsun güç olmasın, onu da bir halledelim. Ondan sonra o köpeğin de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra 1 2 kapımız var. 1 2 3 4 tane de kapı yapacağız arkadaşlar buralara. Çünkü o köpek de gelirse, bozo da gelirse çiftliğe birilerini boş bıraktığımda birileri içeride kalması lazım. Eski usul olacak. Tavuk. Tavuğun ayağı baya baya kendine geldi arkadaşlar. İyileşti. Düzeldi yani. Uf, Allah'tan bozoyu getirmemiştim lan. Bozoyu arkaya bindireceğim de. Uğraşır mıstık. İstop ediyor. Allah'tan bir de vurdurma olayımız var. Gerekirse marştan akü olsa bile almasa bile vurdurduğumda çalışıyor. Yalnız dediğim gibi benzin gelmezse abi demek ki olmuyor. Benzini yukarıya kaldırmamız lazım. Amcıcıklar. Hayır. Hey. Böyle böyle alıştıracağız. Yoksa yavrular oyun hesabından tavuklara bulaşıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra çıkabilirsen. Öyle alışıyorlar. Vallahi Şila, sana süt getirmem lazım. Sen uğraşıyorsun ya. Açık şöyle koştur bakayım bir koştur da belki açılır. Hadi. <laughs> Dişi yavru tıpkı annesi olacak arkadaşlar. Çok güzel. Fiziği falan harika. Yani erkekte ondan kalır yanı yok da yani dişi olduğu için söylüyorum arkadaşlar. O da dişi, o da dişi ya. O yüzden. Yani o köpeğin de videosunu bir çekeyim arkadaşlar. Sizinle paylaşayım. İyi derseniz, alalım derseniz o köpeği de ben yani yalana gerek yok. Benim içim sindi de arkadaşlar da bir de sizlere danışayım diye düşündüm. Bugün yine hava kızdırıyor ya, hayvanlar içerilere kaçıyorlar. Gel, gel. Küçük, küçük, küçük. Küçük, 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 küçük. Küçük, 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 küçük. Küçük, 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 küçük. Eğer, hey. Bir de yumurta var mı arkadaşlar? Ona bir bakalım. Evet var. Var arkadaşlar. Şöylece bu yumurtayı almam lazım. Evet. Bu yumurtayı almam lazım. Yoksa kırıyorlar arkadaşlar. Neden kırıyorlar anlamadım. Ya kendileri mi kırıyorlar? Bilemedim de. Bak, kafamın üstünde yürüyorlar. <laughs> Acaba yılan mı geliyor buraya arkadaşlar? Şöyle delikler de var. Ya da fare mi geliyor? Fare mi kırıyor? Bilmiyorum ama. Neyse bu yumurtamızı alalım. Tavuklara da daha güzel bir yer yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde olmayacak. Şimdi burayı iyice eşsem, aşağı doğru indirsem diyorum, onu da düşünüyorum. Hani rahat bir şekilde girmek için. Onu da bayağı eşeceğiz herhalde. Ya da ekstradan şuraya bir yere yuva yapacağız arkadaşlar. Bugünkü nasibi aldık. <laughs> Hava ne kadar sıcak ki. Vallahi hançer hiç çıkmıyor. <laughs> Hançer. Babuş. He, sıcak mı lan? Sıcak oğlum, sıcak. Serinlikte yatın. Aslında şuraya az bellesem de yatsalar mı, ne yapsalar? <laughs> Orada da ne oluyor lan? He? İyi ağaçta. Güzel. Bir an evvel arkadaşlar <clears throat> ben zaman kaybetmeyeyim. Gideyim. Römorku aşağıya indireyim. Motorun geldiği yeri keseyim, aşağıya indireyim. Benzin deposunu da yukarıya bir yere taşıyalım. Allah'ın izniyle. Aklıma o geliyor arkadaşlar. Başka ne olur, bakın hava ayarını yaptım. Benzin ayarını yaptım. Zaten karbüratör sıfır. Her şey sıfır. Normalde sıkıntı yok. Yokuş yukarı çıkarken depo arkada kaldığı için işte yavaş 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 benzin gelmesi azalıyor azalıyor. En sonunda hiç gelmiyor. Ne oluyor? Çekmiyor. İstop ediyor. Pardon. %100 benzin diyorum, inşallah öyledir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Evet, gölgeliğe yattı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım. İnşallah o köpeği de çekeceğim sizin için. Vallahi ben gördüğümde böyle zıpır zıpırdı. Dinamik bir şeydi. Yani hançerin yaşında var gibi bir şey arkadaşlar. Ya hançerle ya aynı yaşıt ya hançerden 2 ay küçük ya 2 ay büyük, öyle bir şey yani. Ama fizik yapıları simit kuyrukta herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Kulakların falan kesimi olsun, dik duruş olsun, çok şahane duruyordu. Siz, dediğim gibi yine de size de çekerim videosunu. Size onay verirseniz çiftliğimize getiririz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videolarımıza görüşürüz inşallah.